Herkese merhabalar, ben Schibz. Hutan Pantai serimize devam ediyoruz. Motorumu mağazaya getirdim gördüğünüz gibi. Eski dosta veda etmenin zamanı geldi. Bunu da buraya gelene kadar bayağı bir çile çektim. Ve mağazada en iyi fiyata satılıyor. Onu da şöyle bir onaylayayım. bin dört yüz on sekize kendim satıyordum. Ee, burada bin beş yüz elli dört. Buraya gelene kadar zaten bir hasar görmemiş. Ee, boyamaya para vermeyeceğim. Direkt satacağım. Hiçbir işime yaramıyor çiftlikte. Oyuna başladığımız araçlardan birinden kurtulmuş olduk. Ee, diğeri de şu anda hasat mevsimini bir çıkarsın bakalım. Ee, hasat mevsiminden sonra muhtemelen satacağım. Ağustos ayına geçmek için şöyle evimize gidelim. Sabah sekizde uyanalım. Muhtemelen pirinç hasadımız başlayacak. Ve yine artık tarla işleri hızlandırma şeklinde yapılacak. Ee, bir kredi çekmeyi planlıyorum. Ee, sap parçalayıcı alıp diğer hasat yaptığımız toprakları da yavaş yavaş işleriz bir yandan hasat yaparken. Ee, yüz seksen üç dolar bir kredi faizi ödedik. Mülk bakımımız var. Ee, bu arada şöyle küçük de bir yenilik yaptım. Orayı da göstereyim hemen. Merhaba amca. <laughs> Amca hiç yardım etmiyor. Karşıda bir bina vardı. Hiç kullanılmıyordu. Bunun yerine şöyle, e, oradaki binayı satıp şöyle iki tane baraka ekledim. Samanların dışarıda durması hoşuma gitmiyor. Ee, yağmur çamur gördüğü zaman mesela örneğin bu ay bakın yağmur geliyor. Hava durumundan yukarıdan sağ üstten görebilirsiniz. Şöyle takvimi de açtığımız zaman saat on civarında bir yağmur yağacak. Ee, yani oyunda etkilenmese bile samanları açıkta bırakmayalım. Bunların arasında birebir sıfır bitiştiremedim. Ee, diğer seçeneklerde daha pahalıydı. Ee, paramız buna yetti. Bunu yaptım. Ee, onun dışında bir iki palet vardı. Onları da buraya koydum. Yani böyle üstü kapalı bir barkamızın olması hoşuma gidiyor her zaman. Ha, İleride birkaç tane daha yapmamız lazım bunlardan. Ee, ondan sonra şöyle yine kamera kayda başlamadan önce yaptığım işlerden bir tanesi. Şöyle biçer döverimizi yıkadım. Ee, şu anda Ekim ayına kadar sanırım soya hasadımız yok. Ekim veya Kasım'da soya hasadı yapacağız. Onu yıkadıktan sonra bir tamir yapayım dedim. Onu da sizlere göstermek istedim. bin iki yüz yirmi tamir masrafı biçer döver çıkarıyor. Başlığı da üç yüz on yedi çıkarıyor. Burada bir bin beş yüz euromuz gitti. Yani batmadan şu seriyi <laughs> bitirebilirsek çok mutlu olacağım. Bunu da çalıştıralım. Ee, bahçemize doğru alalım. El frenini kullanmaya alışamadım. Kendi yüklediğim mod olmasına rağmen. Şöyle içeriden de kullanalım. İç sesleri de oyunun çok güzel. Yani kompleks bir aletten, e, tümseklerden geçtiğinizi hissedebiliyorsunuz artık. Tam hız yapasım gelmiyor.
Şu içeriden bir manevra yapmayı deneyelim bakalım. Evet, başarılı bir şekilde sanırım geldik. Tamamdır, yeri fena değil. Biraz daha başlığa yakın olabilirdi ama. Ee, o zaman bu ay yapacak pek bir şeyimiz kalmıyor sanırım. Şöyle hızlı da birazcık arttırayım. Sanırım boyu da geçeceğiz. Ee, o arada şey alalım. Kendimiz gidelim. Ee, sap parçalayıcı alacağız. Evet. Çok hoşuma gitti. yedi metre. Ee, iki yüz on beygir istiyor. Ee, bizim traktörümüz Deutz-Fahr sanırım rahatlıkla çekebilir bunu. Ee, şöyle bir şey var. Bu iki yüz yetmiş beygir istiyor. sekiz ton. Bayağı ağır. Ee, bunda P T O girişi var. Bunda yok. Ee, P T O dediğimde bilmeyenler için e, bu normal hidrolikle açılıyor. Ee, onun dışında traktör ekstra bir güç sarfiyatı yok. Sadece çekiyorsunuz. Ee, P T O'lu eklentilerde şöyle gördüğünüz gibi şu P T O girişi olur. Bu traktörün arka şaftına bağlanır. P-, traktörün de P T O çıkışı olur. Ee, bunu döndürmesi sayesinde örneğin buradaki bıçaklar çalışıyor ve, e, traktör güç tüketerek, e, örneğin sapları kırıyor. Ee, hem P T O'lu olan ucuz. Şöyle bir kredi çekelim önce. Burada indirimlere bakalım. Ee, şöyle gübreleme makinesi var bir tane. Her ay bundan sonra güb-, e, bakmam lazım indirimlere. Oo, bu çok işimize yarardı aslında. Slash, e, çim slash'ı yapmak için. Fakat şu anda hiç paramız yok. Ee, ileride umarım tekrar karşıma çıkar. Fendt ikinci kez karşıma çıktı. Keşke almasaydık. Otolot da geldi. Ee, onun dışında süper bir kultivatör var. Yalnız bunu tabii almakla yetmiyor. Bunu bedava verseler şu anda kullanamıyoruz. altı yüz otuz bir beygirlik bir, bir traktöre ihtiyacımız var. Ee, onun dışında ne yapacaktık? Şöyle kredi çekeceğiz. Hemen şeye gelelim. Finans menümüze gelelim. Oyunu kaydettikten sonra mali kayıtlar. Ee, yine zarar yaza yaza gidiyoruz arkadaşlar. Aslında bunlar zarar değil. Pek çoğu gerekli eşyaları aldık. Ee, fakat artık kredi de çektiğimiz için mülk bakımları vesaire gelirimiz yeterince fazla değil. Artık mali bir çıkmaza girdik diyebilirim. Ee, biraz da fazla alıyorum krediyi. Ee, ekstra küçük şeyler lazım olursa e, ne yapacaktık? Evet, pazara gideceğiz. Sap parçacığımızı alacağız. Bu kaç hızla gidiyor bu arada? on iki ile gidiyor. Ee, bir tekrar seçeneklere bakalım. Bu yedi metre. Bu on sekiz ile gidiyor. beş nokta altı metre. Seçeneklerimiz de çok yok. Bunlar oldukça küçük. Ee, bu yirmi ile gidiyor. Bu muhteşem bir alet. iki yüz yetmiş beygir traktör istiyor. Bizim traktörümüz Deutz-Fahr'a bakarsak iki yüz otuz beygir. Zaten çekemiyoruz. Aynı zamanda yetmiş bin de veremeyeceğimize göre şu anda o seçeneği almak durumundayız.
Fiyat performans olarak bu iyi gibi gözüküyor. Ee, on iki ile gidiyor. Bir daha düşünelim. on sekiz ile gidiyor. Bunu alalım ya. Bunu kullanmak istiyorum ilk kez. Ee, şöyle bin euro kolay kazanılmıyor. Üstünde bir fan var ama sanırım bunun bir etkisi olmaz. Belki ileride takarız o fanın ne işe yaradığını görmek için. Deutz Fahr'ımızı bulalım. Evet, bunu atlayalım. Evet, aldık geldik. Bakalım nasıl kullanılıyor. Önce şöyle P T O çıkışını çalıştırdım. Ee, zaten direkt inmiş. Ee, sapları parçalamaya başlayalım yavaş yavaş. Ee, şöyle bir parça kaldı orada. Şöyle biraz yandan geleyim. Tarla kenarındaki çimleri de alıyor. Bu arada yağmur da başladı. Ee, ince bir Ağustos yağmuru. Çok ciddi tarla çalışmalarımızı etkileyeceğini düşünmüyorum.
Evet, bu tarafı bitirdik. Şimdi diğer taraf kaldı. Burayı da yine timelapse'de geçebiliriz ya da burayı komple kesebilirim. Bayağı uzun süreceğe benziyor çünkü.
Evet, güneşli bir Eylül ayıyla başladık. Kredi faizimiz arttı sanırım biraz son çektiğimiz krediden sonra. Pirinç tarlasına koşarak ve korkarak gidiyorum arkadaşlar. Bakalım ne durumda. Bunlar sanırım masada hazır. Tek tesellim o şu anda. Ee, solmuş olanlar şöyle bakayım. Evet, ara ara oldukça solmuş olanlar mevcut. Evet. Bunların sebebini bilmiyorum. Hemen İseki hasat makinemizi alalım. Evet, hasadı noktayı burada koyalım. Ee, önümüzdeki bölümde devam edelim artık bundan sonra. Ee, bayağı uzun sürecek, pirinç işi zor biraz. İşçiye vermeden ilkini kendim yapmak istedim. Devamını ama diğer bölümün başından itibaren yaparız beraber. Ee, G P S ile ilgili sıkıntı çıkarıp duruyor. Ee, G P S'siz devam ediyorum. Kalan yerler oluyor biraz. Ee, önümüzdeki bölümde görüşmek üzere. Buraya kadar izleyen, sabreden varsa teşekkür ederim. Dediğim gibi bütün gün elektrik kesik, kesikli hava şartlarından dolayı geç saate kaldı. Ee, biraz yorgun olduğum için tempo düşük olabilir. Ee, sabreden herkese teşekkürler. Yarın çok daha iyi bir bölümle beraber olmak üzere.